Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X D oynayacağız. Şimdi açıl, açılmasını bekliyorum. Hadi P K X D bizi bekletme. Bekletme. Durum e, açılınca geliyorum. Evet, açıldı. Aldı game derse açılır demek. Oo, sırtı sırta dönmüş. Neyse, bu arada Dalmaçyalım çok tatlı. Dalmaçya. Aslında bana da shiny çıkabilirdi bundan. Yani çünkü benim bayağı dalmaçyalım var. Ama çok güzel. dört eğer şu dalmaçyalılardan bir tanesi shiny çıkarsa beş tane shiny'm oluyor. Benim en sevdiğim sayı beş bu arada. O zaman hemen biz elmas toplayalım. Gelin biz elmas toplayalım. Bu arada sesim için özür dilerim. Burnum tıkalı. O yüzden biraz hasta. Ben mağazaya girdim abisi. <gasps> Bu ne? Aa, çok güzel. Saçı çok güzel. Bu da, bu da, aa, çok tatlı. Şundan alayım. Bak ben bunu alacağım paramı biriktirip. Güzel. Aa, aa. Sürpriz kutu da buraya taşınmış. Aa. Aa, şunların gitmesine üç gün kalmış. Herhalde. Herhalde gitmesine üç gün kalmış. Ya bu ne? Ya ben bundan almak istiyorum. Bu arada ben de bundan var. Kuzenim bana vermişti. O zaman sadece ben bunu almak istiyorum. Üf, param yetmiyor ya. Keşke harcamasaydım paramı. Çok güzel. Ben bundan istiyorum. Ya ben her şeyi istiyorum. Çok güzeller. Hepsi birbirinden farklı güzel arkadaşlar. Ben hangisini seçeyim ya? Oh, bu da ne? Iy, neden bu kadar pahalı ve iğrenç? <gasps> Rakun. İki ayaklı kakibara. Durun bir dakika. Havuç, havuç. Buna bir tane kız adına havuç koymuştu ama şiroş mu öyle bir şey kediymiş. İki ayaklı kakibara çok istiyordum ben. Bilek yapacağım. Bloblar gel. Bloblar gelmiş. Allah'ım yarabbim. Şurada şeye bakıyoruz.
Allah Allah. En son petlerdeydik. Pet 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 pet. Araçlara girdik. Kutulara girdik. Zaten X D Plus'lara girdik. Elmaslara girdik. Bu arada mağazaya bütün şey gelmiş. Yani bayağı şey gelmiş mağazaya. Aa, aa. Bu arada bende Toy Stick'i var. Hmm, oha elli elmas alıyor. Çüş. Bu adamın yüzü çok güzel. Boynuzları çok kötü. Şuna bakın, bu ne? Ay. Bu set doksan dokuz. Yani ama pahalıymış sanki biraz. Aa, bu set, bu set çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Hepsine bayıldım. Neyse biz elmas toplayalım arkadaşlar. Benim elmasa ihtiyacım var. O zaman ben hemen elmas toplayıp geleyim. Gidiyorum. Nereye? Buraya. Ben şöyle ay. Videoyu durduramıyorum. Evet, bu oyunu oynayacağım. Hadi ya. Of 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 of. Bunu biliyor muydun? Sona ulaştığında oyun sınırını geç. Abi okuyamadım. Tamam, herkes burada. Kalpler atalım. Simler atalım. Bu ne? Oha yüksekte. Oh, korktum ya, ışık lambasıymış. Aa, bana da kalp attı. Tamam tamam, hemen yarışmaya gidiyorum. Parti kıyafetleri bana için uygun mu? Be. <laughs> Çok komik. Ee, parti için bunu giyebiliriz. Veya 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 veya. Parti dediği şöyle şu olur. Şu. Evet, bence de bu olsun. Benim. Heh, tamam. Böyle oynayabilirim. Hmm. Başka parti olarak bu olsun. Bu yüz. Aa, bu yüz çok tatlı oldu bence. Parti yüzü olarak. Zaten buraları seçtik. Geç buraları. Geç, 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 geç. Ge e, ha, tamam. Bu arada bence çok komik oluyoruz. Parti kıyafetlerinden bu kıyafeti seçmek istiyorum. Evet, bakın tam da kıyafet kıyafetler çok uygun gitti. Zaten hmm, ben oha. Bu ne? Parti ayakkabıları. Bundan alalım. Yok, buraya, buraya girmeyeceğim. Burada çünkü Çin şeyleri var. Ten rengimizi değiştirelim arkadaşlar. Böyle soluk kalmayacağız.
Şöyle hemen gidelim gidelim. Saçlarımızı seçmedik. Doğru. Saçlarımızı seçelim hemen. Yok, bu olmasın. Bu mu? Bu bakayım. Yok, olmasın bu da. Aa. Aa, güzel saç yok. Hayır, bu da olmaz. Bu da çok kötü bir saç. Yani daha doğrusu beğenmedim. Burada doğru düzgün saç yok. En iyisi bu galiba. Galiba. Yok ya, bu da değil. Ya bunu ekleyeceğim ben. Bunu ekleyeceğim. Başka güzel bir şey yok çünkü. Ben böyle yapacağım. Çok güzel oldu. Dur saklanayım da benim kopyamı yapmasınlar arkadaşlar. Böyle kopya falan yapıyorlar. Hemen şöyle saklanayım. Evet, saklandım. Saklandım. Şimdi beni bulmasınlar. Bularlarsa çok kötü olur. Neyse e, biz zamanımızı şey yapmıyorum. Süre bittiğinde ben sizi çağırırım. Evet. beş, dört, üç, iki, bir. Hadi. Evet. Evet. Hmm. Bence kızım sen partiye çok uyumuşsun. Benim gibi olmuş. Çok güzel. Bence partilik yani parti dediğim parti. Şu an parti kombini yapıyoruz. O yüzden çok güzel olmuş kızınki. Hadi bakalım. Hmm, bu parti aslında pek benzemiyor ama buna da üç yıldız verelim. Bir e, şey e, yani bilmem iki puanını kırmak istedim. Zokday, zekday. Hmm. Ayakkabıları uymamış. Biraz daha simli bir şey lazım. O yüzden bir puan kırıyorum bak. Senden bir puan kırıyorum. O. Olamaz. İyi tamam, bir sürü puan veriyorum. Takipçim video mu çekti acaba? Sen partiye uymuşsun kızım. Bak sen partiye uymuşsun. Ben hiç uyamadım. Bir dakika, rengini değiştirdik mi? Değiştirdik. Sen partiye uymuşsun. Hadi bakalım biz gelelim. Ha tamam. Hayır, yere oturmuşum, hayırdır. Şöyle yapalım. Şöyle bir de dans edelim. Dat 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 dat. Herkesi seviyorum. Şöyle öpücükler de atalım. Kazanılan seçiliyor. Ve ya beni dört kişi beğenmiş. Of of. Dört kişi beğenmiş beni ya. Of. Geç. Of. Sinir oldum. Git. yetmiş üç para mı? Şaka mısın abisi?
Mal mıdır nedir, yetmiş üç para verdi bize utanmadan. Tamam. Günlük sınırı yatırmayacağım. Tamam. Allah'ım inşallah elmastır. Ya. Uf, arkadaşlar biz toplayamayacağız. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.